Merhaba arkadaşlar. Bugün teflon tavalarımızın içine çizdirmez yapalım. Sihirli halkayla başlıyorum. 12 tane ikili trabzan yapalım. 3, 5, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Sihirli halkamızı çekerek kapatalım. İyice sıkıştıralım. İlk yaptığımız trabzanın tepesine ilmek kaydırma ile kapatalım. 1, 2, 3. İkinci sıraya geçelim. 3 zincir, bir başını doladık. Aynı yere bir tane daha ikili trabzan, başını doladık. Devam eden trabzanın tepesine bir tane trabzan, başını doladık. Aynı yere bir tane daha trabzan. Sihirli halka yaptık. 12 tane trabzan yaptık. Her trabzan tepesine ikişer defa batıyoruz. Bu sıramız böyle. Her bir trabzanın dibine iki defa batıyoruz.
Sonuna kadar devam edip gelelim. Evet. Son sıramıza geldik. Tekrardan ilk önceki yaptığımız trabzan tepesine batıyoruz. İlmek kaydırma ile bağlıyoruz. Tekrar 1, 2, 3 zincir çekiyoruz. Her bir trabzan tepesine bir trabzan, yanındaki trabzan tepesine 2 tane trabzan. Sıraya gelene bir trabzan, öteki sırada 2 trabzan. Bir tek bir çift olarak bu sıramızda devam ediyor. Bir tek bir çift. Ben burada trabzan tepelerine değil aralarına batmayı tercih ediyorum. Trabzan tepesine de batabilirsiniz. Böyle arasına da batabilirsiniz. Evet, bir tek bir çift olarak sonuna kadar gelelim. Devam edelim. Sıramın sonuna kadar geldim. Tekrardan ilk yaptığım trabzan tepesine batıyorum. İlmek kaydırma ile kapatıyorum. 1, 2, 3 zincir. Bu sıramızda da bir tek, iki tek, bir çift yapacağız. 2 tek, bir çift. 2 tek, bir tane çift. 2 tane tek, 2 tane tek, bir tane çift. 2 tane tek, Bir tane çift. Evet, bu sıramızda böyle sonuna kadar devam edelim. Sonunda buluşalım. Evet, bu sıranın daha sonuna geldim. Tekrar ikili trabzanın başına ve kaydırma yaptım. Bir zincir. Burada 52 tane trabzanım var. Her trabzanın bir tane trabzan yapacağız. 3 zincir. Her trabzana 3 birer tane trabzan yapacağız. Her trabzan tepesine birer tane trabzan yapalım. Tekrar burada buluşalım. Evet, sıramızı bitirdim. Tekrardan iki tek bir çift olarak devam ettim arkadaşlar. İki tek bir çift olarak devam ettim. Bunu da bitirdim. Şu anda 70 tane trabzanım var. Bu 70 tane trabzanı onlu gruplarda 7 parça ayıracağım. 3 zincir çektim. Yanındaki trabzanın başına batıyorum. İkili trabzan yapıyorum. Yanındakine ikili trabzan, 3 4 5 6 7 8 9 10. 10 tane ikili trabzan yaptım. Şimdi 1 2 3 zincir çekiyorum. Tersini döndürüyorum. İkinci sıraya devam ediyorum. Buraya da 10 tane trabzan yapıyoruz. 3, 2, 6, 8, 9. Trabzanlarımızı karıştırmayalım. İsterseniz sayarak da illa devam edebilirsiniz. 10 tane. Bunu 12 sıra olarak yapalım. Sonunda buluşalım. 1, 2, 3 sıra zincir, tekrardan böyle. Bunu 12 sıra olarak yapalım. Tekrar buluşalım. 13 sıra yaptım. 12 sıra demiştim ama ters yöne denk geldi. 13 sıra yaptım. Bir zincir. Buradaki trabzan deliklerine batalım. İlmek kaydırmayla aşağıya inelim. İpinizi kesebilirsiniz ama ben kesmek istemedim. Böyle bütün trabzan deliklerini çok sıkı yapmayın. Çok sıkış sıkış olmasın. Bazı deliklere de isterseniz 2 adet yapın. Büyük deliklere. Kasmasına engel olacaktır. Bakın böyle. Evet. Şimdi ikinci onlu grubumuzu yapmaya başlayalım. Trabzan dibine batmıştık. Yanındaki trabzanla ilmeğimizi kaydırıyoruz. 1, 2, 3 zincir çekiyoruz. Tekrar 10. grupları yapmaya başlayalım.
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 2, 4, 6, 8, 9, 10. 3 zincir, tersine dönelim. Her trabzan tepesine birer tane ikili trabzan yapıp devam ediyoruz. Bunu da 13 sıra yapalım. Tekrardan birleşme noktasını gösterdim size, öyle yapalım. En sonda buluşalım. Evet arkadaşlar, ben bitirdim. Bir tane zincirim, bir tane trabzanım artmıştı. Onu da kaydırma yöntemiyle yedirdim. Siz de öyle yapabilirsiniz. Kalan iplerinizi değerlendirebilirsiniz. Ben bunun üstüne başka bir iple süslü yapmak istiyorum. 3 zincir. Aynı bölgeye batıyorum. İkili trabzan. Aynı bölgeye batıyorum. İkili trabzan. Tekrar aynı bölgeye batıyorum. İkili trabzan. İpimizi de arada götürebiliriz. 2 trabzan atlıyorum. Çekiyorum. 3 zincir. Bu trabzan arasına batıyorum. Bu üçüncü trabzanımız. Dördüncü trabzanımız. Tekrardan 2 trabzan atlıyorum. Buraya birleştiriyorum. Tekrardan 3 zincir. Bu trabzanla iki trabzanın arasına birleştirdiğimiz zincirin arasına giriyoruz. 4 tane trabzan yapıyoruz. Tekrardan 2 zincir atlıyoruz.
Bir günde yapabileceğiniz çok kolay tencere veya tava koruyucumuz hazır arkadaşlar. İki zincirden sonra atlıyoruz. Buradaki köşe noktasına batıyoruz. 3 zincir, tekrar buraya da 4 tane trabzanımızı yapıyoruz. 3 4. Burası kasmasın. Birazcık zincirimizi geniş çekelim, olur mu? Kasma yapmasın. Evet, böyle. 4 zincir. 3 zincir pardon, 4 tane trabzan. 3 4. Tekrardan bir trabzan atlayalım. İkinci trabzanımıza. Bunları çok sıkmayalım. Çok gergin olmasın. 3 zincir. 4 tane trabzan. Bir trabzan atlıyoruz. İkinci trabzana bağlıyoruz. Buraya kadar gelelim. Burada buluşalım. Evet. Noktaya kadar geldim arkadaşlar. Çekiyorum. Tekrar buraya batıyorum. Buraya bundan yapmayacağım. 4 trabzan yapmayacağım. Karşısına geçiyorum. Buraya çekiyorum, bağlıyorum. 4 trabzanımızı buraya yaptım. Buraya bağladım. Evet, birleştirmemiz böyle. Bakın. Bunu yaptıktan sonra tekrardan böyle gelip buraya battık. Buraya battık. Buraya dörtlü trabzan yapmadım. Tekrardan buraya battım. Burası köşe noktası olduğu için buradan devam ettim. İkinci sıramızı da böyle yapalım.
Burada buluşalım. Evet arkadaşlar. Ben sonuna kadar geldim. Sonunu da yapayım. Buraya yapmamıza gerek yok. Birleştirdik. Buradaki ilk trabzanımızın tepesine batalım. İlmek kaydıralım. Bir zincir ve ipimizi keselim. Yani tava çizdirmezimiz veya tencere çizdirmezimiz hazır. Umarım beğenmişsinizdir. Arkası da böyle. Kalan iplerinizle değerlendirebileceğiniz saçlar, tavalar, çizilmesini istemediğiniz bütün mutfak eşyalarınızda kullanabilirsiniz. Bir güzel videonun daha sonuna geldik. Diğer videolarda görüşmek üzere. Beğeni yapmayı unutmayın sevgili arkadaşlar. Emeğe saygı lütfen. Yapacaklara şimdiden kolay gelsin. Görüşmek üzere.